Savcı yakalatma emri verince Turgut bütün sınır kapılarında, geçişlerde, her yerde aranacak. Hiçbir yere kıpırdayamaz. Süleyman abinin gerçek katili demir parmaklıkların ardına gidecek. Baban da serbest kalacak.
Düşünsene Feride. Bundan üç dört gün önce bile her şey çok karanlıktı. Babam için hiç umut yoktu. Turgut her hamlesiyle bizi eziyordu. Ama şimdi bizden kaçıyor. Onun katil olduğunu ispat ettik. Çok az kaldı. Turgut yaptıklarının cezasını çekecek.
Bu senin sayende oldu Mahir. Ben dahil herkesi inandırdın. İspat etmekten hiçbir zaman vazgeçmedin. Umudunu yitirmedin. Babanı karanlıktan aydınlığa sen çıkardın.
Eyvallah. Yani beni takdir ediyor olman hoşuma gitmiyor değil. Ama kendi payını yok sayma Hakime Hanım. Ben bu alemin en şanslı adamı olmasaydım, kader seni karşıma çıkarmasaydı, ne babamın bir şansı vardı, ne benim. Sayende babam hürriyetine kavuştu. Ben de sevdamı. Aramıza kimse giremeyecek. Ölene kadar ayrılmayacak artık bu eller.
Keşke bıraksaydım seni.
Sonra ben evine gitti mi, sağ salim ulaştı mı diye meraktan ölseydim. Böylesi daha güzel. İyi geceler ağa gözlüm. Huzurla başını yastığa koy. Dinlen. Sen bunu hak ettin.
Mahir. Bitti değil mi artık? Yoluna girecek her şey. Bir sinema çıkışında bulacağız birbirimizi. Öylesine sıradan, kolay. Ama kaderimizi sınamadığı, mutluluktan başka hiçbir duygunun kalbimizi ısıtmadığı günler gelecek değil mi?
Sevdam, ömrümün sebebi. Ben sana yemin ettim. Sen benim nefesimsin. Tek gayem yüzünün gülmesi, gözlerinin ışıması. Çocuklarımızın düşünü görelim artık. Gözleri senin gibi derin, yüreği senin gibi engin bir kızımız olsun. Kara gözlerimize inat maviye getirsin bize. Deniz diyelim ismine. Bize başka dünyalar olduğunu hatırlatsın. Kahırdan değil, kahkahadan sarsın çizgiler yüzümüz. Her şeyimsin. Her şeysin Feride.
Mahir, ben bir şey diyeceğim sana.
Babanın arabası değil mi? Hoş olmaz şimdi, ben gideyim. Nişanı yeni attın. Allah rahatlık versin Feride.
Aptal Feride, aptal.